Yukarıda verilenlerden hangileri 1 moldür? Bir bakalım. Şimdi önce mol dediğimiz şeyi nasıl bulabiliyorduk? M bölü MA, yani verilen maddenin kütlesi bölü mol ağırlığı şeklinde bulabiliyorduk. Peki 1 gram hidrojen molekülü mü diyor, atomu mu? 1 gram hidrojen atomu diyor. Atomu için birim kütle 1, yani mol ağırlığı 1. Peki kütlesi 1, mol ağırlığı da 1, dolayısıyla 1 mol. O halde birincisi cevaptır. 12 gram karbon 12 atomu. Karbon 12 atomu dediğime göre mol kütlesi 12. O halde 12 bölü 12 M bölü MA. Yine aynı formülü kullandım. O da 1 mol. Peki 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane, biz o sayıyı Avogadro sayısı diyorduk. Avogadro tane, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olan her şeye 1 mol diyorduk. Bu kadar tane helyum atomu. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Zaten bu sayı 1 mole eşitti. O halde cevabımız E seçeneği olacak. 12,04 çarpı 10 üzeri 22 tane helyum atomu kaç mol? Ne biliyoruz? Avogadro sayısı yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olan her şeyin 1 mol olduğunu biliyoruz. O halde 12,04 çarpı 10 üzeri 22 tanesi kaç mol? N mol diye sorabiliriz. İçler dışlar yaparsak şunu elde ettiğimizi göreceğiz. N eşittir 12,04 çarpı 10 üzeri 22 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Burada dikkat ediyorum. 6,02 12,04 yani 2. Peki 2 çarpı 10 üzeri 22, şu 10 üzeri 23 yukarıya 10 üzeri eksi 23 olarak geçecek. Yani şu 10 üzeri 22, şurada 10 üzeri 1 kalacak. 10 üzeri eksi 1. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ne demektir? 0,2 demektir. Yani 0,2 molmuş. Hocam şöyle de bulamaz mıydık? Şöyle de bulabilirdik. Bize verilen, yani orantı kurmadan tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 direkt kullanarak da yine 0,2 bulabilirdik. O halde cevabımız D seçeneği olacak. Yukarıda verilen maddelerin mol sayıları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Önce bir kere 16 gram oksijen atomu mu diyor, oksijen gazı mı diyor, dikkat edelim. Oksijen gazı demiş, yani aslında kastedilen O değil O2. Peki burada oksijenin birim kütlesi verilmiş. O halde O2'nin birim kütlesi nedir? 2 tane oksijen olduğu için 32. Peki formülü kullanıyorum. N eşittir M bölü MA'dan molü bulabilirim. Yani 16 gram bölü mol ağırlığı için 16 mı alacağım, 32 mi alacağım? 32. Çünkü bana O2'yi soruyor. O'yu sormuyor. Yani atom sayısını sorsaydı öyle alabilirdim.
Bölü 32. O halde 16 bölü 32'den 0,5 mol. Peki ikincisine bakalım. 3.01 çarpı 10 üzeri 23 tane SO2 molekülü. Ne biliyorum? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesinin 1 mol olduğunu biliyorum. O halde N eşittir. Verilen tanecik sayısı 3.01 çarpı 10 üzeri 23 bölü Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Ya da 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesi 1 mol ise 3.01 çarpı 10 üzeri 23 tanesi kaç mol diyebilirim. 10 üzeri 23'ler götürdü. Yukarıdaki değer alttaki değerin yarısı, yani 1 bölü 2, yani 0,5 mol. Peki üçüncüsü için işlem yapalım. Ne diyor? 1 mol atom içeren NO gazı. Yani şimdi NO kendisi için bir bakalım. NO'nun kendisi 2 atom. N ve O olmak üzere. 2 atomlu bir yapı. Peki kaç mol olduğunu bilmiyoruz. X mol olsun NO bileşiği. Peki içindeki atom sayısını nasıl bulurum hocam? Derim ki 1 molünde 2 mol atom varsa X molünde kaç mol atom var? Yani şunu yapabilirim matematik olarak. X çarpı 2 içinden 2x mol atom olduğunu anlamış oldum. Peki içindeki atom sayısı neydi? 1 mol atom. 2x mol atom 1'e eşitmiş. O halde x değerinin 0,5 olduğunu görürüm. Demek ki bizim bileşiğimiz 0,5 molmuş. O da 0,5 mol. O halde üçü de birbirine nasıldır? Eşittir. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. Molekül sayıları eşit olan. Önce bir bakalım. N2O bir bileşik molekülü, CO2 de bir bileşik molekülü. Sorularda molekül sayıları eşit diyorsa aslında mol sayıları da eşittir. Mesela şunun gibi. 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül olsaydı her ikisinde sen derdin ki bu 1 mol hocam. Yani her ikisinde molleri nasıl oluyor? Eşit. O zaman molekül sayıları aynı olan moleküler yapılı maddelerin mol sayıları da aynı olacak. O halde ben diyebilirim ki mol sayıları aynı. Peki bundan sonra molekül sayıları aynıdır diyorsa mollerini aynı al. Mesela bu 1 mol ise bu da 1 molmuş gibi alabilirsin. Şimdi daha rahat göreceksin. Peki atom sayıları aynı mıdır? Hocam bunda 2 tane azot, bir tane oksijen var. Yani bunun birim yapısı 3 atomlu. O zaman 1 molünde ne kadar atom vardır? 1 çarpı 3, 3 mol atom. Peki diğeri 1 karbon 2 oksijen, o da 3 atomlu. O zaman 1 çarpı 3, o da 3 mol atom. Yani bu formüllerden dolayı atom sayıları da aynı geldi. Her zaman aynı gelmek zorunda değil. Peki kütleleri hesaplayacağız. Birim kütleleri. Şimdi N2O için birim kütle nedir hocam? 2 tane azot içeriyor. Yani 2 çarpı 14.
Artı bir tane oksijen içeriyor yani 16. İşlemi yaparsan birim kütlesinin 44 olduğunu göreceksin. Yani bu 1 mol ise 1 molü 44 gram. Moller aynıydı zaten. Peki karbondioksit için bakıyorum aynı şeye. Bir tane karbon içeriyor 12. 2 tane oksijen içeriyor 2 çarpı 16. Toplayınca yine 44 olduğunu görüyorum. Demek ki onun da mol kütlesi yani 1 molü 44 gram. O halde molleri aynı olduğuna göre mol kütleleri de aynı. Birer molleri de 44 gram. Moller aynı, kütleler de aynı. Peki o zaman hangileri eşittir? Üçü de eşittir. Yani 1, 2, 3 cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi 1 mol değildir? Bir bakalım. Na tane olan her şey 1 moldü. Na tane helyum atomu 1 mol. Na ne hocam? Na Avogadro sayısı yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Peki 5 mol atom içeren CH4. CH4'ü bir inceleyelim. CH4'ün yapısına bakınca bir karbon, 4 hidrojen, 5 atomlu bir yapı. Peki bunun 1 molü 5 mol atom içerir mi? 1 çarpı 5, evet 5 mol atom içerir. O halde 1 mol olduğunu doğrulamış olduk. CH4 gazı 1 mol. Çünkü CH4 gazını soruyor. 5 mol atom içeren CH4 gazı kaç moldür diye soruyor. O da 1 moldür. 1 mol CH4 5 mol atom içerir. O halde o da gitti. 15 gram NO molekülünün kendisi değil. O molekülün içindeki atom sayısı. Peki NO'nun birim kütlesini şuradan hesaplayalım. Azot 14, oksijen 16. O halde NO bir tane azot içeriyor 14. Bir tane oksijen 16. Demek ki mol ağırlığı, mol kütlesi 30. Yani 1 molü 30 gram. Peki 15 gram. Molü nasıl buluyorduk hocam? M bölü MA. Bulalım. 15 gram kütlesi bölü mol kütlesi 30 yani 0,5 mol. 0,5 mol olan NO. NO'yu mu soruyor? İçindeki atom sayısını mı? İçindeki atom sayısı. NO bir tane N, bir tane O yani bir azot bir oksijen atomu içeriyor. 2 atomlu. O halde 0,5 çarpı 2 dersem içinden 1 mol atom çıkacağını görürüm. O halde bu da 1 mol. Peki Na tane H2O molekülü mü yoksa o molekülün içindeki atom sayısı mı? Na tane 1 mol demek. Yani biz şöyle çiz yaz formülünde kullanmaya başlayalım. Bu aslında 1 mol diyor. 1 mol H2O'daki atom sayısı. 1 mol H2O yazalım. Kendisi olsa 1 mol ama içindeki atom sayısını soruyor. 2 hidrojen, 1 oksijen. 3 atom. 1 çarpı 3 içinden 3 mol atom gelir. O halde burada 1'e eşit değil. 3 mole eşit. Demek ki bu cevapmış. Yani 1 mol olmayan bu. Yine de E seçeneğine bakalım. 32 gram oksijen atomu içeren. Oksijenin mol kütlesi kaç hocam? 16.
N eşittir M bölü MA yani 32 bölü 16. Demek ki içinde 2 mol oksijen var. İçeren CO2 molekülü. CO2 molekülünün bana molünü soruyor. Peki normalde zaten CO2 molekülünün 1 molünde kaç mol oksijen var desem 1 çarpı 2 hocam içinden 2 mol oksijen gelir dersin. Zaten 2 mol oksijen demek ki 1 mol. 1 molü sağlıyor. O halde cevap D seçeneği olacak. Avogadro sayısı kadar atom içeren N2O3 gazı ile ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Öncelikle Avogadro sayısını duyduğum zaman 1 mol aklıma geliyordu. Avogadro sayısı neydi? 6.02 çarpı 10 üzeri 23 ya da sorularda bazen kısaltarak Na diye gösterebiliyorduk. Na tane yani Avogadro tane olan her şey 1 moldü. O zaman 1 mol. 1 mol ne hocam? Kendisi mi atom mu? 1 mol atom içeren N2O3. Demek ki N2O3'ün kendisi 1 mol değil. İçinden 1 mol atom içerdiğini söylüyor. Yani içinde 1 mol atom var. Peki normalde kendisi kaç atomlu? 2 azot, 3 oksijen, kendisi 5 atomlu. Peki kendisi 5 atomlu ama molünü bilmiyorum. Mesela X mol olsun. 1 molünde 5 mol atom varsa X molünde ne kadar atom var? Ya da matematik olarak şöyle dağıtabiliyorum. X çarpı 5 içinden 5x mol atom gelir. Peki 5x mol atom kaç mol atomlu? 1 mol atom. 1'e eşit. Buradan 1 mole eşit. Peki x nedir diye sorulursa 1 bölü 5 yani 0,2 mol. Demek ki bizim bileşiğimiz N2O3 0,2 molmuş. Şuraya notumuzu alalım. 0,2 mol N2O3. Bu garanti. Peki N2O3 gazı ile ilgili sorduğu için N2O3 0,2 moldür. Evet doğrudur, öyledir. Peki 15,2 gram mıdır? Bunu hesaplamak için N2O3'ün birim kütlesini hesaplamalıyız. Yani mol kütlesini. 2 tane azot içeriyor. 2 çarpı 14 yani 28. Artı 3 tane oksijen içeriyor. 3 çarpı 16 yani 48. Ve 1 molünün 76 gram olduğunu buradan buldum. Peki 0,2 moldü. Nasıl bulacağım hocam? 1 molü 76 ise 0,2 molü kaç gramdır falan diye de bulabilirim. Ya da şöyle bulabilirim. N eşittir M bölü MA'dan. Yani bizim molümüz ne kadardı? 0,2 moldü. Kütlemizi bilmiyoruz. Mol ağırlığımız ise 76. İse buradan M değeri 0,2 çarpı 76 yani 15,2 gram olarak bulunur. Tabii ki şöyle de yapabilirim ki ben çok kullanırım bunu. 0,2 mol N2O3. Birim kütlesi kaçtı hocam? 76. Mol gördüğüm yere siliyorum. 1 molün karşılığı olan 76 gram yazıyorum. Yani 0,2 çarpı 76 gram. O da 15,2 gram. Yani 1 molünün gram karşılığını molü çizip yazıyorum. Peki o zaman 15,2 gramdır ifadesi doğru. Peki sonuncusuna bakalım şimdi.
3Na tane oksijen atomu içerir. 3Na ne demek? Na tane 1 moldü. 3Na o zaman aslında 3 mol oksijen atomu içerir diyor. Peki bizim bileşiğimize bakalım. Bizim bileşiğimiz 0,2 mol. 0,2 mol N2O3. İçindeki oksijen sayısını bulmak için 0,2 ile 3'ü genişletiyorum. 0,2 çarpı 3. Yani 0,6 mol oksijen atomu içerdiğini görüyorum. Dolayısıyla bu ifade doğru değil. O halde cevap C seçeneği olacak. X2Y bileşiğindeki X ve Y atomları ile ilgili çeşitli grafikler verilmiş, inceleyeceğiz. Buna göre 0,1 mol X2Y bileşiği kaç gramdır? Bize sorduğu 0,1 mol X2Y. Şimdi ben şöyle yapayım. 0,1 mol daha hızlı görmen için şöyle bir şey. 0,1 çarpı 2 içinde 0,2 mol X var diyebilirim. 0,1 çarpı 1, orada hiçbir şey yazmıyorsa içinde 0,1 mol Y var diyebilirim ve bunlar da o bileşiğin toplam kütlesini oluşturur. Bir bakalım. 0,2 mol X. Aa ne güzel. Bak burada 0,2 mol X içeriyor. 0,2 mol X'in kütlesi ne kadarmış ona da bakalım. 0,2 mol X'in kütlesi 12,8 grammış. Yani şu X'in 0,2 molünün kütle karşılığı 12,8 gram. Peki 0,1 mol Y. Hocam burada yok 0,1 mol Y. Olmasın. Biz yine de şunu yaparız. Na tanesi ne demek Na tanesi? 1 molü demek. Peki 1 mol Y varken 1 mol Y'nin kütlesi ne kadarmış? 16. Peki şöyle yapalım. 1 mol Y 16 gram ise 0,1 mol Y ne kadardır diyebilirsin. 10'da 1 olduğunu gördün mü sen de? 1 bölü 10 olduğunu gördün. O halde bu da 1 bölü 10'udur. Yani 1,6 gram. O zaman 0,1 mol Y de 1,6 gram. Şuraya yazabilirim. 1,6 gram. Başka şekillerde çözülür. Ama bu çok pratik oldu. Peki toplarsak ikisinin toplam kütlesi ne kadar olacak? 14,4 gram. Demek ki bileşimizin kütlesi 14,4 grammış. Tabii ki tek tek X'in ve Y'nin atom kütlelerine ulaşıp oradan da işlem yapılabilirdi. Ama bu soru için bu çözüm güzel. O halde cevabımız B seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri birbirine eşittir diye sorulmuş. Önce bir bakalım. 1 gram karbon monoksit molekülündeki atom sayısı. Önce şurada CO'nun mol kütlesini bulalım. 1 karbon 12. 1 oksijen var içinde 16. Demek ki birim kütlesi 28. Yani 28 gram per mol diyebilirim. Yani 1 molü 28 gram. Peki 1 gram olduğunu biliyorum. O halde N eşittir M bölü MA yapıyorum. Ve 1 kütlesi MA'da 28, 1 bölü 28 mol. Peki bunun içindeki atom sayısı.
CO. CO 2 atom. O halde 1 bölü 28 çarpı 2. Yani 1 bölü 14 mol atom. Yani birincisi 1 bölü 14. Devam edelim. 1 gram C2H4 molekülündeki atom sayısı. Şimdi bu sorunun güzelliği şu. CO 28, C2H4 de 28. Yani 2 karbon 24, 4 hidrojen 4, o da 28. Yani mol kütleleri aynı. O 1 gram, o da 1 gram. Atom sayılarının aynı olma şansı yok arkadaşım. Neden? Bu 2 atomlu bir yapıyken bu 6 atomlu bir yapı. Yine de yazalım. Yani o da 1 bölü 28 mol çarpı 1 bölü 28 mol C2H4. Daha rahat gör diye bir daha yazayım. Şurası 6 atomlu. 1 bölü 28 çarpı 6'dan 6 bölü 28 yani 3 bölü 14 mol atom. Yani bu değer 3 bölü 14. Peki C4H8 bak o da güzel. Neden? C4H8 de C2H4'ün tam 2 katı. Yani mol ağırlığı 56. 56 gram per mol. O halde mol sayısı 1 bölü 56 mol. Peki bundaki karbon atomu sayısı C4H8. Karbon dediğine göre sadece şu. 1 bölü 56 çarpı 4. İçindeki karbona bakıyorum. 1 bölü 56 çarpı 4 yani 4 bölü 56 mol atom. Karbon atomu. O da sadeleştirirsek 1 bölü 14 mol karbon atomu. Yani buradaki değer 1 bölü 14'e eşit. Yani 1 bölü 3 eşit. Cevap ortaya çıktı ama yine de bakalım. 1 gram karbon monoksit molekülündeki. Karbon monoksit 28'di. Karbon atomu sayısı demiş. Yani 1 bölü 28 mol yapıyordu M bölü MA'dan. Karbon monoksitin içinde bir karbon var. 1 bölü 28 çarpı 1. Yani 1 bölü 28 mol. Herhangi bir değere eşit değil. 1 bölü 14 olarak birbirine eşit olanlar 1 ve 3. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Yukarıda 2M gram N2 gazı bulunan kaba M gram C2H4 gazı ekleniyor. Buna göre yargılarının hangileri doğru olur demiş. Bakalım. Şimdi önce N2 için bir mol kütlesi değeri bulalım. N2 2 tane azot içerdiği için 2 çarpı 14 28. Aynı şeyi C2H4 için yapalım. C2H4 2 karbon 24, 4 hidrojen 4, yani o da 28. Demek ki mol ağırlıkları aynı. Bunu yakalayalım. Peki birisinden 2M gram, birinden M gram ekliyorum. Yani 28'in katları değerler kullanabilirsiniz ya da direkt görebiliyorsanız 2N mole N mol de diyebilirsiniz. Mol ağırlıkları aynı olduğuna göre kütle ile molleri de doğru orantılı. Yani şöyle N eşittir M bölü MA.
Bu iki bileşik için MA'lar aynı. Yani 28'e 28. O halde kütle ne ise, yani kütle ne kadar büyükse mol de o kadar büyük. Birebir orantılı. O halde ben mesela buna 2 mol desem buna da 1 mol diyebilirim. Yani artık bunun üzerinden gidelim. Yani 2N'e N mol de diyebilirdiniz. Peki yargılarından hangileri doğrudur? Molekül sayısı 3 katına çıkar. Eskiden 2 mol molekül varken şimdi 1 mol molekül daha ekliyorum. Yani 2 mol molekül ilk durum, 2 mol molekül son durum ise 2 artı 1, yani 1 mol daha ekledim, 3 mol oldu. Peki 3 katına mı çıktı? 2'den 3'e 3 bölü 2 katına çıktı. Yani 1,5 katına çıktı. Dolayısıyla birinci öncül doğru değil. Atom sayısı, ona bakalım. 2,5 katına çıkar. İlk durumdaki atom sayısını bulalım. İlk durumda elimizde 2 mol N2 olduğunu söylemiştik veya öyle kabul ettik. Yani 2N N de olsa oran değişmeyecek. 2 çarpı 2 yani 4 mol atom içeriyor. Peki biz bunun üzerine ekledik. Son duruma bakalım. Son durumda N2'den yine 4 mol atom gelecek. Üzerine eklediğimiz C2H4 için bakalım. 1 mol C2H4. 2, 4 daha 6 atomlu. 1 çarpı 6 yani ondan 6 mol atom gelir. Peki o zaman 4 mol atom vardı. Üzerine 6 mol daha atom ekledik. Son durumda o zaman 10 mol atomumuz oldu. 10 mol atom. İlk durumda 4 mol atom varken şimdi 10 mol atom var. Yani 4'ten 10'a. 10 bölü 4. 2,5 katı yapıyor mu hocam? Evet, 2,5 katına çıktı. Peki kütle 1,5 katına çıkar. Kontrol edelim bakalım 1,5 katına gerçekten çıkıyor mu? İlk durumdaki kütle için 2M demiştik. M ilk diyelim ona. 2M. Son durumdaki kütle için de şöyle yapalım. M son. 2M kapta vardı zaten. Üzerine ben M kadar daha eklemiştim. Şuradaki değer M'di hatırlıyorsanız. O halde burası 3M oldu. Şimdi neydi? 2M'di 3M'e çıktı. Yani kaç katına? 3 bölü 2 katına çıktı. O halde şöyle de yapabilirim. 3M bölü 2M. Yani 3 bölü 2 katı, yani 1,5 katı. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Bir bileşik ile ilgili çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri yanlıştır? Şimdi bir bileşik düşünelim. <clears throat> En az iki farklı atom içermeli. Daha doğrusu bu bileşiğin içerisindeki iki farklı atomdan dolayı bileşiğin mol sayısıyla atom sayısı arasında birebir bir durum olmayacak. Yani hep biri diğerinden fazlaki atom sayısı daha fazla. Mesela bileşiğimiz H2 olsun.
H2O'nun 1 molünü düşündüğümüz zaman içinde 2 hidrojen, 1 oksijen yani 3 tane atom var. O zaman 1 molünde ne kadar atom var diye sorduğum zaman 1 çarpı 3'ten dolayı 3 mol atom içeri hocam diyebilirsin. Yani bileşiğin molüne göre içindeki atomun molü her zaman daha fazla olmalı. Onun bir tam sayı katı olmalı. Mesela HCl bileşiği olsaydı derdim ki 1 molünde 1 hidrojen, 1 klor, 2 atomlu hocam 1 çarpı 2'den içinden 2 mol atom gelirdi. Yani bileşikteki atom sayısı bileşiğin molünün tam sayıyla, bir tam sayıyla bir dışındaki bir tam sayıyla çarpılmış hali. O halde şöyle olamaz. Molekül sayısı 1 iken atom sayısı 1 olamaz. Yani 1 molekül H2O'da 3 molekül atom var. 1 molekül HCl'de 2 molekül atom var. Yani burası şöyle olabilirdi. 2 olabilirdi. 3 olabilirdi. 4 olabilirdi. Böyle gidebilirdi. Dolayısıyla bu yanlış. Peki mol sayısı. Bileşiğin mol sayısı sabit kalmış. Ama bileşiğin mol kütlesi sürekli artıyor. Böyle midir? Hayır. Yani mol kütlesi sabit kalmalıydı. Bileşikler için mol kütlesi ayırt edici bir özellik. Yani mesela H2O'nun birim kütlesi, mol kütlesi hep 18. HCl'nin mol kütlesi 36,5 gibi değer. Dolayısıyla mol kütlesi sabit bir değer. Bileşiğin molü artsa bile mol kütlesi ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla mol kütlesinin böyle değişken olması imkansız. O halde bu da yanlış. Peki kütle. Bileşiğin kütlesi arttıkça içindeki atomların sayısı da artar mı? Tabii ki. Mesela şöyle yapalım. 18 gram H2O. O 1 mol demek. Hocam içinde kaç tane atom var? 1 mol H2O'da çarparsam 3 mol atom var. Peki 36 gram H2O o ise 2 mol. Peki 2 çarpı 3 içinde 6 mol atom var. Yani bileşiğin kütlesinin artmasının sebebi zaten bileşik içindeki atom sayısının artması. Dolayısıyla bu doğru. O halde yanlış verilenleri sormuş. 1 ve 2 yani cevabımız D seçeneği olacak. NO2 ve SO3 gazlarından oluşan bu bir karışım. 100 gramlık karışım 6.4 Na tane atom içermektedir. Öncelikle bir karışım problemi çözüyorsanız iki bilinmeyenle iki denklem kursanız işiniz kolaylaşır. Yani şöyle yapalım. Elimizde NO2 var. Elimizde SO3 var. Bunlar hakkında ne biliyoruz? 1. Karışımın toplamının 100 gram olduğunu biliyorum. Yani NO2 100 gram değil, SO3 100 gram değil. NO2 ile SO3'ün toplam kütlesi 100 gram. Peki NO2'nin birim kütlesi nedir hocam? Şurada mol kütlesini hesaplayalım. İçinde bir tane azot var 14. 2 tane oksijen var 2 çarpı 16 32. 14 artı 32'den birim kütlesi 46. Aynı şeyi SO3 için yapalım. Bir tane S var 32. 3 tane O var 48. Yani mol kütlesi 80.
Peki şuraya yazıyorum parantez içerisinde. Yani NO2'nin birim kütlesi 46. 1 molü 46 gram. SO3'ün 1 molü ise 80 gram. Böyle yazalım. Mol ağırlıkları. Peki bu karışım 100 grammış ama hangisinin kaç mol olduğunu bilmiyorum. Ben şöyle yapacağım. Birisi X mol, biri Y mol olsun. Eğer mol ile ilgili bir karışım problemi çözüyorsanız, bilmediğiniz gazların gaz karışımlarını çözüyorsanız X mol, Y mol diye gazların mollerini tek tek belirlerseniz işiniz kolaylaşacak. Peki o zaman ilk bilgimizi kullanalım. 1 molü 46 gramsa NO2'nin X molü kaç gramdır? 46X gramdır. Artı 1 molü 80 gramsa SO3'ün Y molü ne kadardır? 80Y gramdır. Yani orantıdan. Peki eşittir. Toplam kütle ne kadardı? 100 gram. X ve Y denklemini kullanarak bir eşitliğimi yazdım. Peki şimdi farklı renkle diğerini çalışalım. Bir bilgimiz daha vardı. Bu karışım toplam 6.4 Na tane atom içeriyordu. Na tane olan her şey 1 moldü. Çünkü Avogadro sayısıydı. O zaman 6.4 Na aslında 6.4 mol demek. Peki 6.4 mol ne içeriyor? Atom. Artık taneden kurtulduk. Mol üzerinden yaparsanız işlerinizi kolay. 6.4 mol atom. Peki bakıyorum NO2 kaç atomlu? Bir tane N, iki tane O, 3 atomlu. SO3, 1S, 3O, 4 atomlu. 1 molünde 3 mol atom varsa X molünde X çarpı 3, 3X mol atom var. 1 molünde 4 mol atom varsa Y molünde 4Y mol atom var. Bunların toplamı ne kadarmış? 6.4 molmuş. Onu da yazdık. Şimdi X'lerden ya da Y'lerden birini götürmek için herhangi birisiyle genişleteceğiz. Mesela 80'de eşitlemek istiyorsam şurayı yani Y'yi 80 yapmak için alt kısmı eksi 20 ile çarpayım. Ve Y'lerin götürmesini sağlayalım. O halde denklemimiz ne olur? Tekrar yazayım şuraya. Eksi 60x alttaki denklem yani mavi denklem. Burası da eksi 80y eşittir. Çarparsak 20 ile eksi 128 yaptı. Peki şimdi alt alta topladığım zaman kimler birbirini götürüyor? Artı 80y ile eksi 80y birbirini götürüyor. Bunlar gitti. Denklemi topladığımızda ne kaldı? Yani aslında şunla şunu topluyorum. 46x eksi 60x eksi 14x olduğunu gördüm. Eşittir. Peki burası 100 eksi 128 eksi 28 kaldığını gördüm. X'ler birbirini götürdü. Yani x eşittir 2'ymiş. Peki x neydi? X NO2'nin molüydü. Şimdi yerine yazabiliriz. X'in 2 olduğunu biliyorum. Peki o halde şuraya bir daha taşıyayım. X yani şu 2. 2 mol NO2 varmış. Peki toplam kaç moldü bu biliyor muyum? Hayır ama yerine yazarak Y'yi de bulabilir miyim? Bulurum. Mesela şu denklemden.
3x artı 4y eşittir 6.4'tü. Biz x gördüğümüz yere 2 yazalım. Yani şuraya yazalım. O halde x 2 yazarsam şurası 3 çarpı 2 yani 6. Artı 4y eşittir 6.4. 4y eşittir. Şurası 6 idi. Bu tarafa attım. 0.4. Buradan y'yi buldum. 4'e bölersem her iki tarafı 0.1 mol. Şimdi bize sorduğu kimle ilgili bir şeydi? Aslında x ile ilgili bir şey. Ama y'yi sorarsa nasıl bulacağınızı öğretmeye çalıştım. Biz x'i bulduğumuz için yani 2 mol NO2 olduğunu bulmuştuk. Bize de zaten karışımda kaç gram NO2 vardır diyor. NO2'nin mol kütlesi kaçtı? 46. Yani 2 çarpı 46 gram. 1 molü 46 gramsa 2 molü 2 çarpı 46 yani 92 gram. O halde cevabımız ne olacakmış? B seçeneği olacak. XM, YM bileşiği ile ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. Buna göre M bölü N oranı nedir? Yani şu formülü oluşturan tam sayıların arasındaki oranı istiyor bizden. Bileşikler tam sayılarla ifade ediliyordu. Yani bileşikteki atomların sayıları formüllerinde tam sayılarla ifade ediliyordu. Bileşiğin 10 gramında 2 gram Y var. Yani anladım ki ben bu bileşik için diyebilirim ki 8 gram X. Çünkü 10 gramın 2 gramı Y ise geriye kalan 8 gram X olacak. O zaman bu bileşikteki kütlece birleşme oranı mx bölü my 8 gram X 2 gram Y diyebilirim. Peki bu birleşme oranı için ne diyebilirim? Bu birleşme oranı oluştururken m tane X içeriyor, n tane de Y içeriyor diyebilirim. Peki bir bilgi daha var. X'in atom kütlesi Y'nin 4 katı. Yani X'in atom kütlesi Y'nin 4 katı. Şöyle yazabilirim. Yani X gördüğüm yere 4Y yazabilirim ya da şöyle yapabilirim. Daha da kolaylaştırır şekilde. X 4 ise atom sayısı, Y'nin atom sayısı da 1'dir diye kabul edebilirim. İşimizi kolaylaştırır. 4'e 1. Peki o halde X gördüğüm yere 4, Y gördüğüm yere 1 yazabilirim. Zaten farklı sayı 4K ve K da alsaydım bölüm durumunda oldukları için oranlar götürecekti 4'e 1. O halde M bölü N oranı kaldı geriye. M bölü N oranı. Buradan çekeceğiz. Yani şu 4'ler birbirini sadeleştirir. 4 ile 8 gider. Şurası 2. 2'ler de birbirini götürecek 1. Demek ki M bölü N oranı 1'miş. Yani X'in formülü XY gibi bir şeymiş. Belki X2 Y2 gibi bir şeymiş. Yani 1'e 1'miş. Cevabımız B olacak.